Shlok Agnihotri. Ne oldu? Yenilgiyi kabullendin mi? Bu mu? Denemekten ne çabuk yoruldun. Her neyse. Tatmin olabildin mi bari?
Tatmin olabilmemin tek yolu var. Asta'yı geri almak.
<laughs> Etkileyici. Hala umudun var.
Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Ama ben seninle konuşmak istiyorum. Dinle. Bir gerçeği ne kadar çabuk kabullenirsen o kadar iyi. Asta artık senin karın değil. O geçmişini tamamen unuttu ve önüne bakmaya karar verdi. Bu hep böyle olacak. Onu asla geri alamazsın. Bunu aklından çıkar. O artık Barka Indarjit Sarkar. Bunu sana daha kaç defa söylemem gerek. Seni uyarıyorum, ona yaklaşma. Asta'nın üstünde hiçbir hakkın yok. Sana bir tavsiyede bulunayım. Pune'ye git, geri dön. Güzel bir kız bul ve evlen.
Tavsiyelerini kendine sakla. Asta benim hayatım. Onsuz yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim.
Hmm. Buna üzüldüm işte. Demek ki çok acı çekerek öleceksin. Çünkü Asta bu hayatta asla senin olmayacak. Doktorun ne söylediğini biliyor musun? Bir konuda bizi uyardı çünkü. Asta'nın üzerinde baskı olursa, geçmişini hatırlaması için üstüne gidersek eğer, Asta hayatından olabilir. Seçim senin. Yaşamasını mı istersin, hafızasını kazanıp ölmesini mi? Shlok, belki de bu Tanrı'nın isteği, senin Asta'nın benim Barkam olması kaderinde var. Ve seni tanıdığım kadarıyla onun yaşamasını istediğin şüphesiz. Çünkü onu seviyorsun. Bu yüzden onu bir an önce unut. Onun seni unuttuğu gibi.
Teşekkür ederim.
Barka, nasıl oldu? Sanırım eve dönme vaktin geldi. Şimdi sana ilaç yazacağım. Ama hepsini vaktinde alman çok önemli, tamam mı? Birini bile atlamaman gerek.
Tamam doktor. Ama bunu kocamla konuşsanız çok daha iyi olur. Bana o bakacak çünkü.
Aa, evet tabii.
Merhaba doktor.
Merhaba.
Ee, merak etmeyin. Barka'ya çok iyi bakacağımdan emin olun. İlaçlarını da aksatmadan veririm.
Barka, merak etmeni gerektiren bir şey kalmadı. Doktor o adamı buradan uzaklaştırdı. Çok teşekkür ederim doktor.
Rica ederim, ben gidip taburcu evrakını hazırlayayım.
Teşekkür ederim.
Ah, gitmek için hazır mısın?
Shlok'a yardım etmek istiyorsam, Inderjit'in güvenini kazanmak zorundayım. Bunun için de onunla dost olmaya mecburum.
Eve dönelim mi?
Inderjit, biraz yanıma otur lütfen. Seninle konuşmam gerekiyor.
Tamam. Anlat, seni dinliyorum.
Aklımda birçok soru var. Cevaplarını bilmek istiyorum.
Sor o zaman, ne bilmek istiyorsun?
Shlok kim gerçekten? Bilmek istiyorum. Bana benim de yer aldığım bazı fotoğraflar gösterdi. Oynanmış fotoğraflar değildi bunlar. Hepsi gerçekti, bundan eminim. Bu hikayenin diğer yüzünü bilmek istiyorum Inderjit. Gerçek ne?
Barka, er veya geç bana bu sorularla geleceğini biliyordum. Ben de bütün sorularını cevaplamak istiyorum. Ama önce küçük bir ricam olacak. Lütfen bu yüzden stres yapma. Shlok evimizdeki hizmetlilerden biriydi. Bir süre çocuklarımızın bakımıyla ilgilenmişti. Ve de çocuklarla iyi bir arkadaşlığı vardı. Haliyle de bir süre sonra senin de arkadaşın oldu. Shlok'un karısının adı da Asta'ydı. <sighs> Hikayesi bundan ibaret. Bütün gerçek bu.
Yani onun yüzünden mi o kazayı yaşadım?
Neden polise gidip şikayetçi olmadın?
Barka, ben polise gidip şikayetçi olmuştum. Ama babası bana geldi. Oğlu için yalvardı, yakardı. Akli dengesinin yerinde olmadığını ve hala tedavi gördüğünü söyledi. Ben de hayatı zaten paramparça olmuş, çok kötü günlerden geçen birini nasıl cezalandırabilirim diye düşündüm. O zaman bu doğru gelmemişti.
Bu kadar iyi niyetli olmak da iyi değil Inderjit. Sen olanlara rağmen onu affedebildin. Ama ben hala onun yüzünden acı çekiyorum. Artık hiçbir şey anlamadığımı düşünüyorum. Hala hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Benim bu durumumu bir tek sen anlayabilirsin. Çünkü geçmişim sadece boş bir sayfa sanki.
Barka, öyleyse ne çıkar ki? Ben yanındayım. Ve hep yanında olacağım. Daima. Bu sonsuza dek sürecek. Birlikte yeni anılarımız olacak. Güzel anılar. Lütfen, yalvarırım, olanları unut artık.
Tamam ama bana bir söz vermeni istiyorum. O insanı bir daha hayatımda görmek istemiyorum.
Barka, söz veriyorum. O insan bir daha asla hayatımıza giremeyecek. Çünkü Shlok için tek önemli şey senin hayatın artık.
Anne, ne yapıyorsun burada? Sen hala hazırlanmadın mı?
Ben hazırım. Peki Avdut'la annem nerede?
Bunu sana söylememi bekleme.
Neden?
Söylersem senin için hazırladıkları sürprizin bir anlamı kalmaz. Onlar da bu yüzden yok. Ama şunu bil ki seni gerçekten çok güzel bir sürpriz bekliyor anne.
Anladım. Demek oluyor ki her şeyi birlikte planlamışsınız. Annemle Avdut arada bir böyle çocuk gibi davranmayı sever.
Evet, ben de. Ben de senin için güzel bir sürpriz hazırladım.
Sen de mi Mala? Nedir bu?
Hı hı. Bir saniye.
Ah, Ankuş. Oğlum, Asta hakkında bir şey öğrenebildin mi? Söylesene Ankuş, sana bir şey sordum.
Anne, bugün Bay Barat'la konuştum.
Ne oldu? Sana ne söyledi?
Aslında Bay Barat beni aradı ve... E...
Telefonda mı? Peki ne oldu? Söylesene. Asta hakkında bir şey öğrendin mi? Shlok beni arayıp Asta'yı gördüğünü fakat sonra da izini kaybettiğini söyledi. Sen de Barat'la konuştuğunu, bugün seni telefonla aradığını söylüyorsun. Bizi niçin ısrarla rahatsız ettiklerini anlayamıyorum artık.
Benim kızım kayıp. Nerede olduğu hakkında fikrimiz bile yok. Agnihotri'ler de onu sadece gördük diyor. Umurumda değil artık. Benimle geliyorsun şimdi. Evlerine gidip kızımın nerede olduğunu söylemelerini isteyeceğim. Ben kızımı istiyorum. Yürü.
Aslanın üzerine gidersen ona baskı yaparsın. Bu yaşamına mal olabilir. Onun yaşamasını istiyorsan lütfen uzak durmaya çalış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.